Merhaba sevgili takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel, geceniz güzel, hayatınız güzel geçiyordur. Ama bu ara eminim birazcık problemler yaşıyorsunuz. Çünkü ciddi anlamda gökyüzünde biliyorsunuz bir dolunay var. Dolunay enerjilerini de hatırlarsınız ki hep söylüyorum. Birazcık zorlu, biraz insanları zorlayan. Belki bu ara çok alışveriş yapabiliriz. Boğa'da çünkü bir dolunay olunca böyle yeme içme isteği, gezme isteği fazlasıyla oluşmuş olabilir. E, Akrep'te de bir, biliyorsunuz ki Güneş Akrep, Venüs Akrep söz konusu olunca belki de güzelleşmek isteyeceğiz. Kendimizi tutkulu hissedeceğiz. Aşırı derecede e, eğlenceye düşkün olacağız. Hatta bazılarımız belki de hani tutku duyduğu spor dallarına gidebilir gibi enerjiler getiriyor. Yani aslına bakarsanız e, şöyle bir enerji söz konusu şu anda gökyüzünde. E, diyor ki bize gökyüzü, biraz böyle kendinle ilgilen, kendinle uğraş, kendini sev, kendini güzelleştir, kendi için yatırım yap, kendine odaklan, kendine ait olan bir şeyi git al. Mesela bu parfüm olabilir, işte bir elbise olabilir, bir kıyafet olabilir. Ne istiyorsan onu yapacaksın. İşte kendin için yemek ye, kendi için gez toz. Belki bu zamana kadar çok mücadele ettin, çok emek verdin. Ee, belki bir toksik aşk için emek verdin. Ama gökyüzü sana diyor ki artık işte kendi için bir şey yapma zamanın geldi. Ee, dediğim gibi o yüzden de alışveriş yapıyorsan kendini alacaksın. Kışlık kıyafetler alabilirsin bu dönem. Özellikle böyle bir enerji var. Alışveriş enerjisi ve e, yapmayı tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü zaten bir retro da geliyor biliyorsunuz ki on Kasım'da. Bugün on Kasım zaten. E, retro da var. yirmi altı Kasım'a kadar evet çok indirim olacaktır. Etrafta inanılmaz e, hani ne diyeyim böyle bizlerin böyle şey olması için e, renkli renkli objeler gösterilecektir. E, çünkü diyorum ya tutkuyu hissedeceğiz. İçimizde böyle bir şey alma aşkı fazlasıyla oluşacak. İndirimde belki ürünler göreceğiz. E, Kasım'ın şu indirimi diyecekler, bu indirimi diyecekler. Biraz göz boyama e, söz konusu olabilir bu dönem. Biraz retro da olduğu için dolandırılmalara karşı lütfen dikkat edelim. Aynı zamanda yanlış ürünler almamaya, işte ihtiyacın yoktur bir şeye ama böyle fazla ürün almaya da kalkabilirsin. İhtiyacın dışında hiçbir şey alma bu dönem lütfen, buna dikkat et. Çünkü bunun için böyle bir gökyüzü zorlayacak. İşte e, aslına bakarsam bu dönem güzelleşmek için doğru zamanlar mı? Evet, doğru zamanlar. Onu da söyleyeyim. Kuaföre gitmek, saç değiştirmek, işte kendinle ilgili bir şey yapmak için doğru zamanlar. Başkaları için bir şey yapmak için